Ben ayakta duramadığım için oturacağım.
Buyur buyur aslanım, buyur.
Kızmayın.
Gel burada.
Ben bir fotoğraf alayım hemen hızlı bir şekilde.
Biraz dönelim zaten bu tarafa doğru.
Ne fotoğrafı alacaksın? Güzelliğe bak.
Gökçe abi müsaade.
Ben iyi kanka.
Vay vay vay. Ne oluyor sana kız? Ne oluyor ya?
Buyur buyur.
Şifreleri
Neyse hadi.
Efendim iyi
veririm.
Hadi başlıyoruz.
akşamlar diyelim, hoş geldiniz.
Evet, evet,
Şifreleri veririm.
İyi sahneler şimdiden.
Sen de bebeksin, bebeksin.
evet.
Çıktığın gün gibisin.
<laughs> 50 yaşında adama bebek diyor.
Bebeksin her zaman. Ya çocuk ruhlusun işte, biliyorum seni, o yüzden öyle.
Bebek diyor.
Ruhu öyle. O yüzden daha genç.
Evet, sizdeyiz. 1, 2, 3 tıp sizdeyiz.
Kuruçeşme sahnesindeyiz efendim. Yine güzel bir İstanbul akşamında. Nasıl bir sahne bekliyor bizi?
Kuruçeşme'de ilk konserde harikaydı. Ben de ilk açılışı yaptım. Şimdi kapanışı yapıyoruz ama kapanmayacak gibi. Daha devam edeceğiz.
İbrahim Tatlıses var.
İzdiham, kapı izdiham.
İbo geliyor, İbo geliyor.
Evet.
12 yıl aradan sonra.
Evet, kapı izdiham, trafik inanılmaz. Trafik kötü tabii yani, iyi bir şey değil de. Burayı
Sebebi sensin.
sebebim sensin, evet.
Sensin.
Neyse işte Hande ile harika bir iş yapacağız.
Evet.
Ya hangi şarkıyla çıkacağım?
Sen çok seversin Romeo. <laughs>
Romeo. Ya o zamanları bırak ya. Bak hala orayı hatırlıyor kadın ya.
Ay nasıl unuturum ya. Çok iyi söylüyordun. <laughs>
Bir anımız mı vardı efendim orada?
Bodrum'da Havana diye bir kulüp vardı.
Var.
Kulüpte çıkıyordum. Romeo'yu söyledim. Ama söylerken espri yaptım.
Böyle şarkı mı olur falan bana nasıl geçir?
Ya espri yaptım ya.
Biliyorum hayatım herhalde. Nasıl geçiriyor bana?
Evet, biraz geçirdim.
Ama şimdi tabii aramızdan su sızmıyor.
Yo, iyiyiz, iyiyiz.
Herhalde canım. Ya şu anda iyi ki bu işleri yapıyoruz. Çünkü gerçekten zaman öyle çabuk geçiyor ki yapmamış olmamış olacağız.
Aynen öyle, aynen. Heh.
Çok mutluyum yani o yüzden. Geçen gün de Demet'le birlikte bir konser verdik. Bugün de Serdar'la. Yani çünkü geçiyor zaman, dediğim gibi bir araya gelmezsen ömür boyu öyle geçiyor. Sevenlerimiz için güzel bir sürpriz oluyor bu. Bir de ben de Serdar'ı çok seviyorum.
Aynen.
Yani aynı sahnede olmak çok keyifli.
Aynen öyle.
Tek başına tek başına nereye kadar? Yani dünya starları hep bir arada hareket ediyorlar. O yüzden değişik bir enerji olsun dedik bugün sevenlerimize. Sürpriz değil.
Neler bekliyor seyirciyi?
Var mı sürprizler?
Düet olacak mı mesela?
Onu söyleyelim mi?
Yani bakacağız, dur bakalım. Bir Hande çıksın. Enteresan bir şey, Demet'ten bahsetti ya. Demet Akalın başka bir sanatçı başka bir sanatçının konserini asla çıkıp da reklamını koymaz. Kadın Instagram'a Hande Yener Serdar Ortaç çıkıyor diye reklamını koymuş.
Koydu. Davet ettim hatta da çok yorulduğu için gelemiyor kız yani.
5 milyonun üstünde ne 9 milyon 10 milyon ne takipçisi var ve kadın helal olsun Demet Akalın'a.
10 bin.
Ya benim Tarkan'ın ya da Kenan'ın konserini, Mustafa'nın konserini koymam gibi.
Dostluğunuz farklı sizin de. Evet.
Ne güzel bir şey.
Helal olsun.
Aynen Demet.
Hande'de zaten öyle şeyler yoktur. O bambaşka bir kadın. Ama olanlar için söylüyorum yani. Ne kadar güzel bir şey.
Ben siz de yıllar sonra Demet Hanım'la aynı sahneyi paylaştınız ve bir rekor kırdınız.
Kesinlikle.
30 bin kişi
Ya, ya,
Evet, evet çok güzeldi.
Arena'da.
ya.
Evet, ikimiz aynı gün, aynı yerde. Çok büyük bir enerji patlaması yaşandı. Çok güzeldi zaten konserde. Demet de çok iyiydi. Ya keyifliyiz. İyi ki böyle oldu. Pozitif güce dönüştü bu daha önceki kavgalar.
Ne kavgası be? Kavga değil.
Seyirciye de ya işte onlar tartışmalar, ufak alay geçmeler, alay etmeler falan.
Şaka şaka yapıyorum.
Şu anda seyirciyi de çok eğlendiriyor bu durum. Güzel oldu ya. Her şey çok güzel.
En iyi dostluklar kavgayla başlar derler ya, öyle bir şey oldu acaba yani.
Aynen, aynen. Bitti geçti gitti o günler. O zamanlar çok ergendik hepimiz. İşin hırsı, işin verdiği heyecanla.
Ha, ha öyle de evet aynen.
Aynen öyle birbirimize atıp tutuyorduk.
Bu
Artık kral ya. Kral.
sezon Kuruçeşme Arena'da hiç çok az düet oldu. İki tane, bir tane düet oldu.
Aynen.
En iyi düetlerden biri bizimki olacak. Bakalım arada ne şarkılar söyleyeceğiz. Daha onu bile hesaplamadık. Yalnız Hande sahneye çıkacak. Başka sorunuz varsa hemen sorun
Aynen, ben gidiyorum.
Biz hemen Hande Hanım o zaman sahneye yollayalım.
çünkü oradan
İyi sahneler diyelim size.
Öpüyorum.
Teşekkür ediyoruz.
seni seviyorum.
Aşkım sana da iyi sahneler.
Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyiyim iyiyim, süper. Allah'a şükür.
Güzel şeyler konuşalım ama bu akşam.
Nasıl geçti yaz?
İyi iyi.
Covid geçirdiniz. Nasıl geçti o 15 gün sizin?
Covid bitti.
Evet.
Zordu tabii, kötüydü. Nefes alamadım.
Evet.
Sıkıldınız tabii ki evde de bu süreçte. Bir şeyler ürettiniz mi? Yeni şarkılar çıktı mı?
Sıkılayım, bir şey olmaz da nefes alamadım yani.
Hani bu süreçte kimler aradı, kimler aramadı, yanınızda kimler var mı böyle?
Herkes aradı, yok. Herkes aradı. Herkes aradı.
Herkes aradı diyorsunuz.
Efendim şey sormak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde gördünüz mü bilmiyorum. Gazeteci bir arkadaşımıza bir saldırı oldu.
Ya.
Gördünüz mü onu?
Abi millet asabi, sinirli, delirmiş, kafayı yemiş.
Covid'den mi oldu acaba böyle?
Covid'den mi? Bu sezon böyle mi? Millet dayak atacak yer arıyor. Ya milleti döveceğine git duvara bağır yani. Çok çok yazık.
Bir de işini yapan emekçiler olunca karşısında.
Ya hiç gazeteci abi ya. Ne günahı var herifin.
İşini yapıyor adam.
İşini yapıyor.
Ha.
Evet.
Yani kanalizasyon işçisi atıyorum, asfalt yapıyorsa orada o an. Sen de kendi işini yapıyorsun.
Tabii.
Ben şimdi şarkı söylüyorum. Gelip biri saldırsın mı yani?
Kesinlikle. Dün akşam da hatta bir Fişekhane konserinde önünüzden bir hanımefendi geçiyordu. Siz de takılmıştınız ona.
Ha.
Fişekhane sahnesinde.
Teşekkür ederim.
Ha, çok güzeldi fişek. Ne yaptı ki kız?
Evet. Önünüzden geçiyordu, siz de takıldınız ona.
Ha. Abicim onunla sizinki bir mi ya?
Evet.
Sizinki saldırıyor herif.
Evet.
Peki teşekkür ederim efendim. Size iyi sahneler dileriz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.